Merhaba. Bütün bunları biz anlatıyoruz da insanların birçoğu ya sen bunları anlatıyorsun ama biz bir türlü bunları kendimizde oturtamıyoruz. Anlayamıyoruz. Hem de apaçık anlatıyorsun. Gayet anlaşılır bir Türkçe ile konuşuyorsun. Fakat bir türlü bunlar bizde yerini bulmuyor. Dinlesek o an dinliyoruz, gidiyoruz, hepsi kafamızdan uçup gidiyor. Niye biz bunları algılayamıyoruz diyorlar. Niye? Sorun bu işte. Kilitlenmiş olmak. Kendi kendini kilitlemek. Anlayamıyorum. Okuyorum, okuyorum, bir türlü yer yerine oturmuyor. Tam anladım derken bir bakıyorum hiçbir şey anlamamış. Çok duyduğum bir itiraf bu. Niye böyle oluyor? Çünkü geçmişte bir zaman kendi beynini, kendi elleriyle kilitlemiş. Farkında değil geçmiş bir zaman içinde nasıl bir komutla kendi beyninin kilitlendiğinin. Kesinlikle bilin ki başkasına zannıyla ne yapıyorsak gerçekten kendi kendimize yapıyoruz ve kendi yaptıklarımızın da sonuçlarını yaşıyoruz. Herkes elleriyle yaptıklarının sonuçlarını yaşar. Uyarısı da işte buna işaret ediyor. Geçmişte bir zaman içinde belki gençlikte veya yeni yetmelikte bir hüküm veriyorsunuz. Bu konu böyledir. Ya da bu bu kadardır diye Böylece beyin o konuda kendi kendini kilitliyor. Bundan sonra o hükme ters gelen ne kadar yeni gelişme olursa olsun beyniniz onları görmüyor ve değerlendirmeyi almıyor. Bir kitap, bir kişi ya da bir konu. Dini veya toplumsal fark etmiyor. Beyin yalnızca bu sünnetullah üzere çalışmasına devam ediyor. Bu sebepten de ki kim, ne zaman, neyi reddetmiş veya inkar etmişse artık geri dönüşü olmuyor kolay kolay. Hiç mi? Hayır. Tövbe kapısı açık. Eğer yaptığının yanlış olduğunu kesin bir şekilde fark etmişsen bunun düzelmesi için çok kuvvetli bir şekilde o konuyu tekrar ele almışsan yapacağın çalışmalar ile yeniden o alanı araştırma ve sorgulamaya sokup kilitlenmeyi çözme imkanına sahipsin. Ama bu da elbette o konudaki hükmünün kesinlikle yanlış olduğunu kavramana bağlı. Aksi takdirde beyin geçmişte aldığı o komutun gereğini ölene kadar koruyor. Sen de gözünün ya da basiretinin önündeki o gerçeği algılayamadan bu dünyadan çekip gidiyorsun. Her an her yeniye mutlak olarak açık olmak, işin başlangıcı. Sorgulayıcı olmak, araştırmacı olmak. Asla mevcut veri tabanınla kendini kayıtlamamak ve sınırlamamak. Dün bu konuda böyle denmiş ama başka türlü de olabilir mi acaba? Diyerek yeni karşılaştığın her olayı ve fikri yeniden değerlendirmeye tutmak kişinin beyin kilitlenmelerine karşı emniyet üspalıdır. Toplumların çok büyük bir kısmı daha genç yaşlarda kilitlenmiş beyinlerle yaşamlarını sürdürdükleri için ...yaşamdaki sürekli yeni açılımları fark edemiyorlar. Toplumsal şartlandırmalar beyin kilitlenmelerinin en büyük oluşturucusu. Daha küçük yaşlardan başlayarak beyinler pek çok konuda kilitlenmeye başlıyor. Bir vesileyle bir şeyin orada olmayacağı yolunda bir fikir oluşmuşsa sizde... ...artık o şeyi orada gözünüzün önünde olsa bile göremezsiniz sanki kör olmuşunuzdur. İşte bu bireysel beyinlerde oluşan blokaj körlüğü bazen toplumsal körlük şeklinde de açığa çıkar. O konudaki şartlanmanın tüm toplumu kilitlemesiyle görünmezlerin, bilinmezlerin önündeki perde çoğu zaman bizdeki bu kilitlenmelerin oluşturduğu blokajlardır. Bazen de bizdeki bu kilitlenmeleri bilenlerin o perdeleri kullanmalarıdır. Velilerin Allah'ın örtüsü altında gizli olmalarında da bu sistem geçerlidir. Biz velilik ve veliler hakkındaki zanlarımız dolayısıyla kilitlenmiş olduğumuz için onları görsek de tanıyamayız. Çünkü beynimiz zanımızla kilitlenmiştir o konuda. İlle de Kafamızdaki zannımıza göre, kabulümüze göre açığa çıkacaktır ki o konu veya kişi biz onu görebilelim. Ki onların kalpleri yani şuurları var. Onlarla hakikatleri anlamazlar. Gözleri var bunların. Onlarla gördüklerini değerlendirmezler. Kulakları var bunların. Onlarla algılamazlar. İşte bunlar en an davarlar gibidirler. Belki de daha da sapkın. Bunlar gafillerin ta kendileridir. Diyor Araf suresi 179. ayet. Allah kalplerini, şuurlarını, kulaklarını yani algılamalarını mühürlemiş, gözlerinin üzerinde de bir perde vardır diyor Bakara suresi 7. ayet. Burada Allah'ın mühürlemesi ifadesinden Murat, sünnetullah sonucu, beyin çalışma sistemi gereği kişinin özündeki ilahi kuvvelerinin yanlış kullanılmasıyla kişide oluşan kilitlenme, körlük, blokajdır. Zira kişinin verdiği yanlış hükümle beyni kilitlenir ve artık o gerçekle yüz yüze gelse de kişi onu değerlendiremez. Küfür yani gerçeği örtmek, görememek, inkar etmektir. Ki bu da beyindeki kilitlenmenin sonucudur. Kafir diye tanımlananlar beyinleri önceden verdikleri hükümle kilitlenmiş olduğu için Allah, Resulullah ve Kur'an gerçeğini değerlendiremeyip onu örterler, inkar ederler. Bizi okumamış biri elbette burada bahsedilen hatem mühürlenme olayının yukarıdaki bir tanrı tarafından gerçekleştirildiğini düşünebilir. Oysa bizi okuyanlar şimdi fark edeceklerdir ki her birimin özünde bulunup varlığını oluşturan Allah isimlerinin işaret ettiği özellikler kişi de otomatik olarak bu işleyişi meydana getirmekte bu durum da Allah'ın tasarrufu olarak tanımlanmaktadır Kur'an-ı Kerim'de. Şimdi bakın burada elimize önemli bir anahtar daha almış oluyoruz Kur'an-ı Kerim'i anlamak için kişinin eline aldığını veya karşısındakini okuyabilmesi için ilk şart geçmiş tüm veri birikimini bir yana koyarak onlara dayalı değerlendirmelerini devreye sokmayarak tamamen objektif, yorumsuz olmasıdır. İkinci iş elindeki metinde veya karşısında anlatanda işaret yolu, misal veya mecaz yolu dillendirmelere dikkat etmesi şarttır. Üçüncü şart, kesinlikle ben bunu zaten biliyorum, duymuştum, okumuştum. Ön yargısından uzak durup asla peşin hükümlü olarak konu hakkında hüküm vermemektir. Ola ki o anda sizde o konuda yeterli açıklık oluşmadı. Bu defa o konuyu sakın inkar veya reddetmeyin. Hüküm vermeden değerlendirme işini zamana bırakın. Zira ya o konuda yeterli veri tabanınız olmadığı için o konuyu anlayamamışsınız ya daha önceden o konuda vermiş olduğunuz bir hükümle beyninizi kilitlemişsiniz. Bu durumda yapılacak en iyi iş kendinizi sürekli o konuya açık tutmak olacak. Bilelim ki verdiğimiz hükümlerin neredeyse pek çoğu bizim sonsuz evrensel gerçeklik içinde sayısız sırdan mahrum kalmamıza yol açan en önemli faktör olmaktadır. Düşünce dünyamızı oluşturan kozamız çoğu zaman evrensel araç olarak bizi sonsuz yeniliklere taşımak yerine düşünsel hücremiz şeklinde hapishanemiz olmaktadır. Düşünün evrende ve dünyada her şey her an yenilenmektedir. O her an yeni bir şandadır. Ayetiyle bize sürekli bir evrensel yenilenme uyarısı yapılmaktadır. Buna karşı biz hala toplumu çağlar öncesi anlayışa ve yaşam tarzına döndürecek müceddit yenileyici beklentisi içindeyiz. Elinde kılıç, at üstünde ordusuyla ortaya çıkıp herkesi Müslüman edecek bir müceddit yenileyici. Muhtemelen benim ömrüm yetmeyebilir. Veya türlü sebeple ben kendisine ulaşamayabilirim böyle bir müceddit yenileyici ama siz siz olun ondan gafil olmayın. O gelecek zat halk dilindeki değişle Mehdi Rasul. Asla sanıldığı gibi toplumu ve din anlayışını eskiye, asırlar öncesi anlayışa döndürecek bir eskiye döndürücü ya da yüzyıllar veya yıllar önceki anlayışı tekrarlayacak bir tekrarlayıcı değil Celaleddin Rumi'nin dediği gibi bugün artık yeni şeyler söyleyecek bir yenileyici olacaktır kilitlenmiş beyinler ya da benim gibi ömrünün son günlerini yaşayanlar muhtemelen o mübarek saati göremese de en azından fark edip biliyoruz ki o bir yenileyicidir. Din anlayışımızı yenilemek, tecdit işleviyle dünyaya gelmiştir. Kanaatimce. Bunu açık olanlara ne mutlu dünün tekrarlarını tekrarlayacak tekrarlayıcı beklemekte olup da kafalarındaki bu tekrarlayıcıya müceddit yenileyici adını etiketlemiş olanlar bu gerçeği kabullenemeseler de maalesef olay budur. Ömrü olan görecek ve bizi rahmetle anacaktır. Siz siz olun, beyninizdeki kilitlerinizden kurtulmaya bakın. Sünnetullah denilen evrensel gerçekleri görmekten mahrum kalmamak için zira bu kilitlenmeler en önemli bir konuda bizim hayatımızı, geleceğimizi mahvetmektedir. Çünkü bu kilitlenme yüzünden kanserleşen tanrı düşüncesi içinde mahvolup gidiyoruz günümüz insanını anlatmaya çalıştığım çok önemli bir gerçek var. Ama bunu anlatmak yolunda çok zorlandığımı şöyle fark ettirdi Allah. İnsanların çok büyük bir kısmı bu algılanan boyuttaki her şeyin bir yaratıcı tarafından meydana getirilmiş olduğunu kabul ediyor. Ve bu Tanrı'ya, bu yaratıcıya Tanrı adını veriyor. Kendisinin ve varlığın ötesinde olarak nitelediği bu yaratıcının niteliği ve niceliği hakkında da çevresinden sorgulayarak veya düşünerek değil şartlandırılma yolla edindiği bilgiler kadarıyla da bu Tanrı kafasında şekilleniyor. Daha sonra bulunduğu toplumun kullandığı tabir eğer Allah ise kafasındaki bu Tanrı imajına Allah adını vererek konuşma ortamına dalıyor. İşte problem burada başlıyor. Tanrı kavramının hiçbir aslı ve gerçeği olmadığını anlamayan bu kişiye siz Allah ismiyle işaret edilen mutlak varlığın özelliklerini anlatmaya başladığınız zaman bu defa o kişi bu bilgileri kafasındaki Tanrı kavramına enjekte ederek aşılayarak Tanrısını update ediyor, güncelleştiriyor, Allahlaştırıyor. Oysa yapılması gereken işlem tanrı kavramının tümüyle kaldırılarak o kavramdan kurtularak Allah ismiyle işaret edilen gerçeği fark etmek, anlamak, algılamak. İşte Allah isminin işaret ettiği anlamların kafamızdaki tanrı kavramına enjekte edilmesi, beynimizdeki tanrı kavramının ve düşüncesinin sanki kanserleşmesi gibi bir olay meydana getiriyor. Allah'a ait özelliklerle bezenen Tanrı kavramı günden güne gelişip büyüyor, yayılıyor. Ve düşüncemizdeki Tanrı gittikçe Allah'laşıyor. Beden hücrelerinin kanserleşmesi dünya yaşamını kaybettirirken insana Tanrı bilincinin kanserleşmesi kişinin Allah ismiyle işaret edilen manadan uzak kalmasına ve ebedi hayatını değerlendirememesi sonucuna ulaştırıyor insanı. Onun için Tanrı ve Tanrılık kavramının çok iyi öğrenilmesi, çevremizdeki düşünme kabiliyeti olanlara da fark ettirilmesi mecburiyetindeyiz. Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın Kur'an-ı Kerim'e dayalı bir yolla açıkladığı, Allah ismiyle işaret edilen varlığı gerçekten anlamak, idrak etmek istiyorsak öncelikle ötede yukarıda dışımızda bir tanrı varsayma düşüncesinden arınmak zorundayız. Böyle bir tanrı için yapılan bir ibadet, bir çalışma yok. Yukarıdaki birini razı etmek olayı yok. Dış yukarıdaki birinin sizin yaptığınızı kabul etmesi gibi bir olay kesinlikle söz konusu değil. Siz bu arınmayı gerçekleştirebilirseniz Allah'ın yaratmış olduğu ve içinizde yaşatmakta olduğu bu alemi ve onda geçerli olan sistemi okumaya çalışarak özünüzdeki mutlak gerçeği fark edecek, artık dışarıya yönelmeyi bırakacak, özünüzdeki Allah'tan isteyeceksiniz her şeyi. Yani özünüze isteklerinizi ileteceksiniz. Özünüzden icabet edecek Allah size. ...o kuvveleri sizde açığa çıkmak suretiyle icabetlenen olayı meydana getirecek. Algılamakta olduğumuz her şey Allah'ın ilmi, dilemesi ve kudretiyle meydana gelmektedir. Onun dilemesi dışında hiçbir birim bir şey dileyemez. Hakim olan Allah her varlığa hakimdir ve her varlıkta bir hikmetle yerli yerinde olarak hakim olarak her şeyi oluşturmaktadır. Biz onu varoluş programımıza göre yersiz ve yanlış olarak nitelendirsek dahi Allah'ın muradı ne? Onu bilmiyoruz ki. İkinci olarak bunu çok iyi anlamak zorundayız. Allah ismiyle işaret edilen ve alemlerde tasarruf sahibi olan zat her an dilediğini tüm varlıklar adları altında ortaya koymakta ve kendisine soru sorabilecek kendi dışında ikinci bir varlık da mevcut değil. Yaratmış olduğu sistemde geçerli anayasadaki en başta gelen kanunlardan biri güç kazanırdır. Yani kudretli kıldığı, güçlü kıldığı ile karşılaşıncaya kadar kazanmaya devam eder. Çünkü Allah'ın kudret sıfatı vardır, aç sıfatı yoktur. Her varlığın kudreti ilminden kaynaklanır. Her varlık aklı kadar ilim sahibidir. Her türün kendine özgü akıl düzeyi olduğu içindir ki türler birbirlerini akılsız sanırlar. Her akıl kendi kapsamı içindekini de dışındakini de akılsız diye nitelendirir. Oysa Allah dilediklerinin oluşması için her bir birimi hangi amacını gerçekleştirsin diye yaratmışsa ona bu amaca göre hak ettiklerini verir. Bu amaca göre diyorum hak ettiklerini verir ve bu da Allah'ın adaleti denen şeyin ta kendisidir. Bu yüzdendir ki evrende ne geçmişte ne de gelecekte gerçek anlamda zulüm kesinlikle mevcut değildir. Herkes ve her birim yaratılış amacına göre hak ettiğini her an almaktadır. diyerek bugünkü sohbetimize de son verelim. İyi geceler.